Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun. Hepiniz için yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beğenirseniz beğen butonuna basarsanız ve hype'larsanız sevinirim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bakalım sevgili oğlaklar nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. Şimdi parayla ilgili ani gelişmeleriniz olabilir. Parayla ilgili ani ödemeler, ani elinizden para çıkması gibi durumlar olabilir. Burada bir şey var. Hani parayla ilgili ani olaylar, gelişmeler olabilir. Bir de böyle şu da olabilir. Hani böyle bir haber alıp aniden hani evinizden ya da işte işinizden oradan uzaklaşmak, gitmek gibi bir durum da olabilir. Bir habere istinaden olabilir bu. Ya da işte oradaki bir durumla ilgili. Bazı oğlak burçları gerçekten çok böyle güzel bir dönemde olacak ya da bu dönem böyle güzellikler yaşayıp böyle devam edeceksiniz. 8'li bir zamanda çok güzel bir haber alacaksınız. Bir fırsatı yakalama, bir fırsat elde etme. İşte iş arıyorsanız bir iş teklifi işte ya da birisi aracı olur, size söyler. Daha önce çalıştığınız yerden işte birisi vesile olur, size bu bilgiyi verir. İşte böyle böyle iş var der. Burada bir şans kapısı açılıyor. Bir erkek olma ihtimali fazla. Haber gelecek size. Sanki bir fırsatı tekrar yakalamak, bir fırsatı kaçan bir şeyin tekrar yakalanması gibi düşünün. Bir takım şanslar elde ediyorsunuz. Şanslısınız yani. Bir de sosyal çevrenizdeki konular da değişecek. Yani belki de hani yeni işe başlayıp sosyal çevreniz oluşacak, yeni bir yer taşınmak da olabilir bu. Hayatınızda bir değişiklik var. E harfi birinden haber alıyorsunuz. Yani bir anahtar var elinizde, bir anahtar. Bir işte artık ev, araba neyse bu, işte almak, satmak, bu durumlarınız varmış gibi çok kısa sürede yapacaksınız ve ani bir gelişme olacak. Birisi var böyle uzakta ya da sırtını dönmüş ya da siz uzaklaşmışsınız, sırtınızı dönmüşsünüz. Burada bir iyileşme var ama bir küslük varsa barışabilirsiniz. Biriyle, yani bu yakın çevreniz olur, aile olur, sevdiğiniz birisi olur. Bir uzakta olan birilerinin, hani biriyle uzaktaysanız tekrar kavuşmak, uzun zamandan beri görmediğiniz biriyle görüşmek olur. İ, Ü harfleri olan birinden haber alacaksınız. Neden bu kadar kapatmışsınız kendinizi. Yani hani sosyal çevrenize ya da insanlara değil. Yani fiziki olarak değil belki. O da olabilir ama kafa olarak böyle çok kimseye bir şey anlatamıyorsunuz, çok kimseye güvenemiyorsunuz ya da ne bileyim bazı hatalar belki yaptığınız, pişmanlığınız var, geri adım atamıyorsunuz. Bu durumlar olabilir. Birisi birinin başının etini yiyormuş gibi düşünün. Yani ya böyle çok baskı yapıyor ya hani otorite figürü olan birisi birbirinin tepesine çıkmış ama yani burada bir normal bir şey değil ama bu. Birazcık ya da böyle benim sözüm geçsin, beni dinlemeli gibi bir durum varmış gibi. Böyle kaşları belirgin ya da o kaşların olduğu yer kemikli, çıkıntılı bir yüzü olan bir erkekten haber alacaksınız. Böyle kemikli bir yüzü var yani kaş üstü kemikli, hani alnının oraları hani böyle bir bariz belli olan bir erkek çıkmış. Sevineceğiniz bir haber var, şaşıracağınız bir haber var. Yani gerçekten böyle ne oldu, nasıl oldu falan diyebilirsiniz. Ama size zarar veren birisi var. Söyleyeyim size sevgili oğlaklar. Size zarar veren, size olumsuz etkileyen ya da işte ruhen böyle sıkıntı veren birisi var. Ha belki hani bu birinin tepesine çıkmış dedim ya, bu kişi olabilir. Sizi böyle baskılamaya çalışıyor, sizi yönetmeye çalışıyor ama bunun şeytani bir fikri var, şeytani düşünceleri var. İyi birisi değil bu. Ya da bunda bir bencillik var, bu narsist olabilir. Ya da işte ne bileyim size geldiğince gidiyorsunuzdur, gittiğince gidiyorsunuzdur. Sizi yöneten biri. Bakın bu eş olur, sevgili olur, aile olur, arkadaş olur, her şey olabilir. Yani bunda illaki ben şey söylemiyorum. Hani bir kadın bir erkek ilişkisinden bahsediyorum. Her şey olabilir. Burada birisi birini baskılıyor, yönetiyor, kendi menfaatleri için kullanıyor gibi. Onun karmaşası varmış gibi. Bunun farkına varabilirsiniz. Farkına vardıysanız da zaten katlanıyorsanız da artık katlanamayabilirsiniz yani. Ya da suistimal ediliyor olabilirsiniz. Kemiklere dikkat etmek lazım. Kemik, eklem, işte ufak aksaklıklar, dişlerle ilgili sorunlar yaşama ihtimaliniz varmış gibi. Sevgili oğlaklar burada kim göbekli ya da işte kilo almış ya da kilosundan rahatsız ya da işte karnıyla ilgili şişliği mi var artık, böyle birisi var burada. Birisi bir operasyon geçirebilir.
Bakın biri birini alt edecek. Yani biri birini yenecek. Hani bir şey düşünün. İki kişi rakip, iki kişi işte çatışmada biri birini böyle alt ediyor ve o onu yenecek. Yani hak eden hak ettiğini bulacak. Bir yüz, çene dışarıya doğru çıkmış. Burnu sivri gibi kalkık gibi bir erkekten bahsediyorum. Ama çenesi bayağı böyle dışarıya doğru. Ağzı böyle hatta içeriye doğru gömük gibi. O kadar çene bariz hani şey değil. Abartı değil ama normal hani bir çene gibi düşünmeyin. Kaşlar kalın mı? Deminki kişinin sanki kaş kısmına benziyor. Böyle bir erkekten haber alıyorsunuz ya da böyle bir erkekle karşılıklı konuşacak mısınız? Aileden biri de olabilir bakın bu. Yine söylüyorum, birinin bir sağlık sorunu olma ihtimali var, bir operasyon geçirme ihtimali var sanki. 235 rakamı, 235 ya da 38 rakamı çıkmış. 2, 3, 8, 5, 2, 3, 5. Bir erkeğin sorunu var ama bunu duyabilirsiniz. Yani bunun para olabilir ya da bunun böyle ruhsal sorunları olabilir. Bir erkeğin bir sorunu varmış gibi. Yani birazcık hayattan keyif almayan, bitkin, yorgun gibi bir erkek bu. Ha bu şey değil, hani çalışıyor, yoruluyor gibi değil. Ya psikolojik anlamda bunun bir sorunu var ya şey olabilir bu. Bir yük altında olabilir ama bayağı böyle bir şeyin altında ezilmiş gibi görünen bir erkek var. Sıkıntılı. Biri çıldırmış vaziyette sanki böyle. Farklı dinden birisi var mı tanıdığınız? Böyle biriyle sanki tanışabilirsiniz ya da böyle ne bileyim işinizde böyle biri vardır. Onunla ilgili bir konu olabilir. Farklı. Yani işte ne bileyim kültür olarak farklı, din olarak farklı. Yani bir farklılık var. Yani bayağı sizden farklı olan birisi varmış gibi. Bu kişiyle karşılıklı konuşuyor musunuz? Ha, bakın böyle birisi size bekarsanız böyle biriyle tanışabilirsiniz. Bunun olma ihtimali de olabilir. Sekizli bir zamanda bu kişiyle karşılıklı bir konuşma var. Ama aranızda bir fark var yani.
Yani son işte bu sürecek sonsuz gibi gördüğünüz, hiçbir şey sonsuz değil de hani bitmez gibi gördüğünüz ya da işte ne bileyim kendi hayatınız ya da ne bileyim yani konu neyse bununla ilgili böyle öyle olmadığını anlayacaksınız ya da duyacaksınız. Böyle bir konu var sanki. Bir şeyler tersine dönüyor. İyiyken kötü, kötüyken iyi, mutluyken mutsuz, mutsuzken mutlu gibi düşünün. Bir şeyler tersine dönüyormuş gibi sevgili oğlaklar. Bu direkt sizinle ilgili de olabilir, yakın çevrenizle ilgili olabilir. Böyle bir burada bir tersine dönen bir durum var. Yani ne bileyim birinin bir işi vardır, durumları iyidir, tanıdığınız biri vardır. Birden tepetaklak olduklarını duyabilirsiniz. Örnek veriyorum sadece. Güzel şeyler yaşansın inşallah sizin için de. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.